Isı ve sıcaklık ilişkisi konumuza yeni bir dersimize devam ediyoruz. Isınma ve soğuma. Bir madde aynı hali içinde kalarak ısınabilir ya da soğuyabilir. Bu süreçte çevreden maddeye ya da maddeden çevreye gerçekleşen ısı transferi nedeniyle maddeyi oluşturan taneciklerin enerjisi ve sıcaklığı değişir. Bir maddenin sıcaklığındaki değişim maddenin aldığı ya da verdiği ısıl enerjiyi, maddenin miktarına ve maddenin türüne bağlıdır diyoruz arkadaşlar. Öz ısı. Maddede sıcaklık değişimin türe bağlı olduğu değişkene öz ısı denir. Öz ısı maddenin 1 gramının sıcaklığında 1 derece santigrat değişime neden olacak ısı transferidir. Öz ısı skaler büyüklüktür. C sembolü ile gösterilir. Birimi kalori bölü gram santigrat derecedir. Maddenin ayırt edici özelliği olduğundan madde miktarına bağlı değildir. Öz ısı deneysel yöntemlerle hesaplanır. Isı enerji değişimi Q, kütlesi M ve sıcaklık değişimi delta T olan bir maddenin öz ısısını hesaplamak için kullanılan matematik modeli aşağıda verilmiştir. Evet arkadaşlar, matematik modelimiz burada verilmiştir. Miktarları aynı olan farklı tür maddelerin sıcaklığını eşit miktarda arttırmak için öz ısısı büyük olana küçük olandan daha fazla ısıl enerji vermek gerekir demiş arkadaşlar. Yani bir tencere var, içinde yemek pişiriyorsunuz. Aynı yemek daha büyük bir tencereyle, aynı yemek derken yine tepeleme dolduruyorsunuz yemeği. Daha büyük bir tencereyle pişirmeye çalışıyorsunuz. Ocak aynı. Dolayısıyla miktarı fazla olan daha geç pişecektir. Öz ısı da buna benziyor arkadaşlar. Öz ısı büyük ise buna daha fazla enerji vereceksin ki aynı miktarda sıcaklığını değiştiresin.
Örnek soru. Eşit kütleli 3 maddenin ısı sıcaklık grafiği şekildeki gibidir. Bu maddelerin öz ısıları CK, CL, CM arasındaki ilişki nedir demiş arkadaşlar. Şimdi genel formülümüz, öz ısının genel formülü nasıldı? C eşittir Q bölü M çarpı delta T idi. Şimdi kütleler eşit diyor. O zaman çarpma ve bölmenin etkisiz elemanı 1. 1 gram olarak alsam M'yi, CK'yı yazayım o zaman. CK eşittir Q 3Q sıcaklık değişimi 1T. CL'yi yazıyorum. 2Q sıcaklık değişimi 1T. CM'yi yazıyorum. 1Q sıcaklık değişimi T. O zaman sıralamamız CK büyük. En büyük bu oluyor. En küçük de M oluyor. Adana şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Kütleleri eşit. Yani M'ler aynı. M'leri 1 gram alabilirim. Mesela. Özdeş ısı kaynaklarıyla aynı süre ısıtılınca sıvıların sıcaklıkları sırasıyla 20 derece, 15 derece ve 25 derece artıyor. Şimdi özdeş ısı kaynaklarıyla aynı süre ısıtılması demek Q'lar eşit demek. Q'lar eşit yani aynı. O zaman Q'da 1 kalori değil mi? Derim. Dolayısıyla genel formülümüz neydi? C eşittir Q bölü M çarpı delta T idi. Dolayısıyla Q1 M de 1, C eşittir. Değil mi? Bunlar 1 olduğuna göre 1 bölü delta T diyeceğiz. Şimdi o zaman 1 bölü 20, 1 bölü 15, 1 bölü 25 aldım. Paydası en büyük olan en küçük olacak. C3 en küçük. Paydası en küçük olan da en büyük olacak. Büyük olan C2, küçük olan C3, ortancı olan da C1 diyoruz. Dolayısıyla C2 büyüktür, C1 büyüktür, C3 Adana şıkkı doğru cevaptır diyoruz.
Isı sığası, ısı kapasitesi. Bir maddenin sıcaklığını 1 derece santigrat değiştiren ısıl enerji değişimine o maddenin ısı sığası yani ısı kapasitesi denir. Isı sığası skaler büyüklüktür. C sembolü ile gösteriyor. Büyük C arkadaşlar. Birimi kalori bölü derece santigrattır. Maddenin miktarına da bağlı olup ayırt edici özellik değil. Isı sığası maddenin ısı enerjisi biriktirme kapasitesi olarak da düşünülebilir. Isı sığası deneysel yöntemlerle hesaplanır. Isı enerji değişimi Q, kütlesi M ve sıcaklık değişimi delta T olan bir maddenin ısı kapasitesini hesaplamak için kullanılan matematik modelde aşağıdaki gibidir diyoruz arkadaşlar. M çarpı C, dolayısıyla C de Q bölü M çarpı delta T idi. Hatırlayın bunu. Neydi? Q bölü M çarpı delta T idi. Dolayısıyla M ile çarpılınca M'ler gitti. Q bölü delta T olacak. Suyun öz ısısı diğer maddelere göre oldukça büyüktür. Bu nedenle arabaların motorlarının soğutma sistemlerinde su kullanılır. Suyun ısı kapasitesi büyük olduğundan motorun ürettiği ısıyı, sıcaklığı çok değişmeden üzerine alarak depolar arkadaşlar. Yani başka bir deyişle soğutur motoru. Örnek soru. Cemre düşmesi halk arasında sıcaklığın artması demektir. Yine halk arasında birinci cemre havaya, ikinci cemre toprağa, üçüncü cemre de suya düşer. Bu aynı zamanda bir fiziksel olayı anlatmaktadır. Ancak bilim insanları bilinenin aksine önce yeryüzünün ısındığını ve sonrasında havayı ısıttığını söylemektedir. Yeryüzünü oluşturan kara parçaları ise okyanuslardan önce ısınır. Buna göre suların geç ısınması hangi fiziksel özellikle ilgilidir? Arkadaşlar burada ısı kapasitesi önemli bir özelliktir arkadaşlar. Isı kapasitesi sayesinde sular karalara göre geç ısınmaktadır ya da geç soğumaktadır diyoruz.
Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan K ve L maddelerinin sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibidir. Grafikte verilen T0, T1, T ve T2 ve T bilinenleriyle T zaman yani bilinenleriyle niceliklerinden hangileri hesaplanabilir? Şimdi özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Yani Q'lar eşit. KL maddelerinin evet M'ler aynı mı? Maddelerin kütleleri aynı mı? Bilmiyoruz. Bunu bilmiyoruz. Pekala. Buradan ne çıkar? Şimdi özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığı için şu zamanı ısı olarak bakabiliriz. Yani eşit ısı veriyoruz. Q bölü T1 eksi T0. Değil mi değişikliği? Diğerini de Q bölü T1 diyeceğiz. T2 eksi T0 olayı var. Şimdi burada Q değerlerini bilmediğimiz için, yani Q değerleri bize verilmediği için mesela K'nin ısı sahasıdır. Biz bu ısı sahasını bilemiyoruz çünkü Q ne olduğunu bilmiyoruz. K ve L'nin ısı sahaları oranı. Şimdi ben bunları oranlarsam arkadaşlar Q'lar gider. T1 eksi T0 aşağısı da T2 eksi T0 olur. Yani başka bir deyişle T1, T2 ve T0 bilinenleriyle CK ve CL oranlarını bulabildim. Isınma ısıları oranı, hayır, onu bulamıyoruz diyoruz. Yalnız 2 Adana şıkkı doğru cevaptır. Bir maddenin sıcaklığındaki değişim aldığı ya da verdiği ısıl enerjinin artmasıyla artar. Isı sahasının kütle ve öz ısı artmasıyla da azalır. Cisimler ışık enerjisiyle ısınıyorlarsa aldıkları ısı ışığın dik gelip gelmemesine, cismin rengi ve yüzeyinin mat ya da parlak olma durumuna göre değişir. Bir cisim ışığın dik geldiği durumda daha fazla ısınır. Siyah ve mat cisimler beyaz ve parlak cisimlere göre daha çok ısı enerjisi soğurur arkadaşlar.
Örnek soru. Bir öğrenci belirlediği problemi araştırmak için yandaki deney düzenini kurarak özdeş ısıtıcılarla bir miktar sıvı dolu beherleri 5 dakika boyunca ısıtmış ve sonuçları tabloda göstermiş. Öğrenci yapmış olduğu bu deney ile yandaki hipotezlerden hangisini test etmek istemiştir? Bakalım. Şimdi eşit miktarda ısı alan demiş. Bakalım ısılar eşit mi? Özdeş ısıtıcılarla 5 dakika boyunca eşit süre özdeş ısıtıcılarla ısıtılmış, eşit miktarda ısı almış. Tamam. Pekala. Eşit kütleli demiş. Eşit kütleli mi? Evet, eşit kütleli. Farklı cins maddelerimiz bakalım. Maddenin öz kütlesi önemliydi. Farklı olup olmadığını anlamak için. Öz kütle neydi? Kütle bölü hacim. Kütlesi 200, kütlesi 200, hacmi 400, hacmi 200. He, o zaman bunlar mı farklı cins maddeler? Sıcaklık değişimleri farklı olur. Sıcaklığı ne kadar değişmiş? 5 değişmiş, 10 değişmiş. 5 değişmiş, 10 değişmiş. 5 değişmiş, 10 değişmiş. Farklı olur. Evet, farklı olur. Adana şıkkı doğru cevaptır. Arkadaşlar ipuçlarından gideceksiniz sorularda. Bu şekilde. Diğer bir örnek sorumuz. Saf bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 derece santigrat artırmak için gerekli olan enerjiye öz ısı denir. Kütleleri eşit iki maddenin sıcaklığını eşit derecede arttırmak için öz ısısı büyük olan maddeye daha çok ısı verilmesi gerekir. Aynı cins iki maddenin sıcaklığını eşit derecede artırmak için ise kütlesi büyük olana daha çok ısı verilmesi gerekiyor. Bir öğretmen laboratuvarda aşamaları aşağıdaki belirtilen deneyi yapıyor. Kaynama sıcaklığı 75 derecenin üzerinde olan saf KLM sıvılarını özdeş beherlere koyuyor. Özdeş ısıtıcılarla beherleri 10 dakika boyunca ısıtıyor. Sıvıların hiçbirinin kaynamadığı gözlemliyor. İşlemleri tamamladığında sıvıların sıcaklığındaki değişimi bir grafikte şekildeki gibi gösteriyor. Buna göre grafik dikkate alınıyorsa yorumlardan hangileri yanlış olur? Hangisi yanlış olur pardon. Şimdi özdeş ısıtıcılarla Hangisi yanlış olur? Özdeş ısıtıcılarla diyor. Şimdi bakalım özdeş ısı, öz ısısı. Bakın burada ne diyor? K sıvısına diğer sıvılara göre daha az ısı verilmiştir. Bak. Direkt burada gözüm ısırdı, bunu yaptım. Ama ben hepsine bakmak zorundayım. Evet. Bakalım şimdi. Eşit kütlelerle alınmışlarsa öz ısısı en büyük olan K sıvısıdır. Şimdi eşit kütlelerde alınmışsa öz ısısı en büyük olanın sıcaklığı en az artacaktı. Dolayısıyla K sıvısının sıcaklığı en az arttı. Doğrudur. Aynı cins alınmışlarsa kütlesi en az olan, kütlesi küçük olanın sıcaklığı fazla artacaktı. Dolayısıyla L sıvısıdır. Doğrudur. Son sıcaklıkları eşit ise ilk sıcaklığı en küçük olan L sıvısıdır. Evet. Son sıcaklıkları eşitse L 60 derece değiştirmişler. Diyelim son sıcaklıkları 70 derece oldu. L o zaman L 10'dan başladı. 10 dereceden başladı sıcaklık değişimine. K işte 50 dereceden başladı sıcaklık değişimine. M nereden? 30 dereceden başladı sıcaklık değişimine. Dolayısıyla sıcaklığı en küçük olan L sıvısıdır ifadesi doğrudur. Isı sahası en büyük olan K, en küçük olan L sıvısıdır. Sıcaklık değişimi en az olanın ısı sahası en büyük olacak. Sıcaklık değişimi en fazla olanın ısı sahası en küçük olacak. Dolayısıyla doğrudur diyoruz. Evet, örnek soru. Yanda ortasında soba yakılan bir odanın 1 numaralı duvarı pürüzsüz siyah, 3 numaralı duvarı pürüzsüz beyaz boyalıdır. Bu odanın 2 numaralı duvarın tamamı ayna, 4 numaralı kısmında ise duvar yerine buzlu cam vardır. Buna göre denge sıcaklığına ulaşılmadan önce hangi numaralı duvarın sıcaklığı en yüksek olur? Burada arkadaşlar tabii ki siyah boyalı yüzeyin, duvarın sıcaklığı daha fazla artacaktır. Çünkü enerjiyi kendine göre gelen enerjiyi çoğunluğunu ne yapacaktır? Absorbe edecektir, yutacaktır, sönümleyecektir. Enerjisine, bünyesine katacaktır. Beyaz boyalı duvarsa gelen bütün enerjiyi, bütün ışımaları yansıtacaktır. Ayna keza bu şekilde. Buzlu camda bir kısmını dışarı geçirecektir. Dolayısıyla ne oluyor? Burada en yüksek sıcaklık siyah boyalı duvarda olmuş oluyor. Örnek soru. Aşağıdaki şekilde güneş ışınları K ve L ile temsil edilmiştir.
K ve L ışınlarının eşit miktarda güneş enerjisi taşımasına rağmen dünya yüzeyinde temas ettiği alanın büyüklükleri farklıdır. Bu nedenle güneş ışınlarının gelme açısı değiştikçe birim yüzeye düşen ışık miktarı da değişir. Yukarıdaki açıklamalara verilen model dikkate alındığında sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Bakalım. Aynı süre içinde büyük alana gelen ışık enerjisi miktarı küçük alana gelenle aynıdır. 3 ışın gelmiş. 3 ışın gelmiş. Toplamda gelen enerji miktarı toplamda gelen enerji miktarına eşittir. Aynı süre içerisinde büyük alanda birim yüzeye gelen ışık enerjisi küçük alana gelenden büyüktür, değildir, tersidir. Diyelim burası 30 metrekare olsun. Burası 30 metrekare olsun. Burası 60 metrekare olsun. 30 metrekareye 30'luk enerji geliyor. 1 metrekareye 1 geliyor. 30'luk enerji geliyor. 1 metrekareye yarım geliyor. Olmaz. Büyük ve küçük alanların yüzeysel özellikleri benzer ise aynı süre içerisinde ortalama sıcaklığın küçük alanda büyük alana göre daha fazla artması, evet, ekvatorda daha sıcak oluyor değil mi? Dolayısıyla Ceyhan şıkkı doğru cevaptır. Kaynama sıcaklığı maddenin ayırt edici özelliğidir. Bir öğrenci grubu sıvıların kaynama süresinin değişkenlerini belirlemek için bir dizi deney gerçekleştiriyor ve bu deneylerin birinci seti için gerçekleştirilen işlemler aşağıda verilmiştir. Özdeş iki behere sıcaklıkları aynı, kütleleri farklı. Özdeş beherlerimiz var. Sıcaklıkları aynı. Yani 10 derecede işte 20 gram, yok 200 gram olsun. 200 gram su koymuş. Kütleleri farklı demiş, pardon, 300 gram olsun. Beherlerdeki sular kaynayana kadar özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Buna da Q enerjisi vermişiz. Buna da Q enerjisi vermişiz. Suların kaynamaya başlayana kadar ısıtılma süreleri belirleniyor. Şimdi miktarı fazla olan tabii ki daha geç sürede. Diyelim bu 2 dakikada kaynayacaksa bu 3 dakikada kaynayacak. Evet. Birinci setinde bağımlı ve bağımsız değişkenler aşağıdaki hangisinde doğru verilmiştir arkadaşlar? Şimdi bağımlı değişkenimiz kaynama süresidir. Neye bağlıdır? Sıvıların miktarına bağlıdır diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Ceyhan şıkkı doğru cevap.